Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle güncel bilgi paylaşımındayız. Çalıştığımız üniversitelerden gelen yani çok net bir bilgi var. Bunu aktaracağım. Çok önemli. Artık durum biraz da kesinleşmiş gibi duruyor. Onun sohbetindeyiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Siz videolarımızı beğendikçe bu tip haberler geldikçe, şu an çok müsait değilim ama size bu haberi vermek istedim. Çünkü çok sıklıkla yazıyorsunuz. Instagram'dan yorumlar kısmında da sizin yanınızda olmak, duyduklarımızı, öğrendiklerimizi size aktarmaktan yanayız arkadaşlar. Bir önceki videoda sınavların yüz yüze yapılmak istediğini vurgulandık. Hani bizim çalıştığımız şu an on tane üniversite var arkadaşlar. Bunlarda sıklıkla yapılmak istenen bu. Ama sınavı yüz yüze yapmak istemeyenlerin de planladıkları online yapalım. Etkisi yüzde otuz olsun. Zaten çok büyük etki yapmaz. Finallerimizi yüz yüze yapar. Bu durumu geçmiş oluruz diye düşünce var arkadaşlar. Ve açıklananlar da var. Online yapmak isteyenler de var. Bu arada yüz yüze yapmak isteyenler de açıklamalarını yaptı. Ama bizim şimdi böyle ince ayrıntıda öğrendiğimiz, özellikle çalıştığımız üniversitelerde tabii ki devletten belli hibeler aldığı için devletin sözünün üzerine geçmemek ya da öğrencilerden tepki çekmemek için bazı aksiyonlar alınıyor. Özellikle devlet kurumlarında daha önce yer almış hocalarımızın da olmasıyla beraber daha çok temkinli davranıyorlar. Bununla şimdi haberimize geçiyoruz bunlarla tekabül. Ee, şimdi vizeleri yüzde yapmak isteyen bir üniversitemiz senatosunu topladı ve senatoda e, görüşmeler yapıldı. Bunun sonucunda e, senato üyesi, önceki bir milletvekilimiz, vekillik yapmış biriyle yaptığım görüşmede arkadaşlar, biz kendileri sınavları mutlaka yüzde yapmak istiyoruz. Sınavları yüzde yapacağız. E, bunun için de sınavları erteledik. Kendi sınavlarımızı erteledik. Yani neye göre bunu ertelemeyi yaptınız diye konuştuğumuzda bu konuda ileri düzey bir görüş aldık e, yetkililerden. Nisan ayı içerisinde hibrit sisteme geçiş olacağı için e, net bilgi daha alınmış. Bir başka üniversitelerimizden zaten gelenize söylemiştim. Net bir bilgi daha alındığını ve biz bunlardan, öğrencilerden bir tepki çekmemek, çekmek istemediğimiz için, yani online oldu, sınavımız da online olsun tepkisini almak için YÖK'ten gelecek bu açıklamayla tekabül sınav takvimimizi uygulamaya koyacağız dendi arkadaşlar. Ben size aynen durumu iletiyorum. Öğrendiğim bilgiyi arkadaşlar. E, bu çok önemli bilgi bence. Hani bazı üniversitelerin online eğitim sınavına, sınavlarını online yapması kararını alması çok önemli bir durum değil. Önemli olan burada e, alabilir. Dediğim gibi yüzde otuz etkisiyle geçiştirebilir durum ama şu an için bizim için burada önemli olan Nisan ayı içerisinde belirttiğim gibi diğer üniversitelerin de aldığı bilgiler doğrultusunda arkadaşlar Hibrit eğitimin geleceğini e, netleştirmiş oluyor. Bunu çok sıklıkla duymaya başladım. Bu söylentileri zaten duyar duymaz size ilk videoyu çekmiştim. Sanırsam bir hafta önceydi ilk çektiğim video. E, bu dönemde hiç video çekmemiştim. E, aldıkça bilgileri size aktarıyorum. Her üniversiteden farklı şeyler duyabiliyoruz. Buradan da duyduğum net, daha yeni taze konuşması bitti arkadaşlar. Daha taze konuşması biter etmez size aktarıyorum. E, Nisan ayında hibrit eğitimin geleceği artık adım adım e, çıkıyor. Büyük bir felaket olmazsa, sizden sıklıkla geliyor soru. Büyük bir felaket olmazsa bunun olacağı, herhangi bir terslik olmazsa, mesela şu an e, hava durumunda örneğin kar felaketi diye geçiyor. Yani ciddi bir felakette bir benzeri bir şey olmazsa, yıkım falan, hani şu an abartıyorum sadece durumu. E, gerçekleşmezse e, hibrit eğitimin geleceği artık kesinleşmiş gibi duruyor arkadaşlar. Hani burada birazcık daha sohbeti ilerletiyorum. Bundan sonraki biraz sohbet kısmı sizin de düşüncelerinizi merak ettiğim bir kısım arkadaşlar. Şimdi kendisiyle de yaptığım görüşmede hani bu ne kadar, niye bu kadar ısrar ediyorsunuz e, konuşması yaptığımızda e, online eğitimin kalitesinin çok yerlerde olduğunu zaten raporlarla ortada. E, kendisi bir örnek de verdi hatta, bu senatoda da konuşulmuş. dört yüz kişilik bir sınıfta e, elli kişi aktif. Yani şu an için geçen devam zorunda olmadığı için bu durumlarda elli kişi aktif e, ve daha üzerine sınavlarda çekilen kopya ile geçme ile birlikte arkadaşlar e, şu konuşmalar artık sıklıkla artıyor. iki bin yirmi üç mezunları İ K'da artık mimli seviyede diyelim. Yani e, iş görüşmelerine tercih edilmek çok az seviyede olacak ve kendileri açık öğretim mezunu e, olarak değerlendirecek arkadaşlar. Yani insanlar şöyle, bunun bir de bittikten sonrası var. Yani okulu bitireceksiniz. Evet, bazılarınız şöyle bir durum olabilir. Baba işine devam edecekler. Daha çok online eğitimi isteyenler zaten o olabiliyor. Onlar için hani keşke açık öğretim tercih etseler daha sağlıklı olacak ama e, şöyle bir şey var. Artık açık öğretim mezunlarıyla değerlendirileceksiniz. Bu gidişle, bu durumla. Hani üniversite zaten bunu engellemiyor. Yani üniversitenin ana amacı artık bu durumu gördükleri için, e, bu durumu e, tespit ettikleri için eğitim kalitesini yukarıda tutmaya bir çaba var. E, ne kadar zorlansalar da bir çaba var. Bizim çabamız bu yönde. Yani bizim birinci önceliğimiz, yoksa online eğitimi de online de yaparız. Online geçer sınavlar. E, çok şey değil ama hem üniversitenin kalitesini yukarıda tutmak, mezun kalitesini yukarıda tutmak, hem de e, bize güvenip bize kayıt yaptıran öğrencilerin geleceğini garanti altına, geleceğini güvende tutmaya çalışıyoruz yönünde arkadaşlar. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler? E, online eğitimle, yüz yüze eğitimle hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani bu illa bir ayrıma da gidiliyor. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Yani böyle bir şey çıktığında ben online istiyorum, ben yüz yüze. Arkadaşlar okul bittikten sonra hepiniz aynı kefede aynı şekilde değerlendirilirseniz, e, velev ki e, saygıdeğer hocamızın söylediği gibi böyle bir durum olursa e, Türkiye'de nasıl hakkınızı arayabilirsiniz? Bunu da düşünmek lazım. Ayrımdan ziyade Türkiye'de hakkınızı arayamazsınız. E, masanın altına süpürülür bir konu olur ve bu belki de mimli olarak iki bin yirmi üç mezunları, iki bin yirmi üç mezunları e, durumu belki kalıplaşmış bir e, ülkede kanayan yara da olabilir. E, umarım böyle bir durumla da karşılaşmayız arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. E, merak ettiklerinizi yine yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Yine güncel bir bilgi aldığımda arkadaşlar size aktaracağım. E, görüşlerinizi video altına bekliyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.